Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'taki Luna Park'taki bu arabayı almaya çalışacağız. Arkadaşlar bu benim değil. Şimdi ben gidiyorum. Carnival'a gidiyorum. O yüzden hemen gidip o topu arabayı almaya çalışacağım. O hemencik gidelim. Bakın arkadaşlar göstereyim. Şu ağaç şey bende var. Ben onu aldım. Şimdi de şunu alacağım. Hemen gidelim.
Şu an kayıtta değilsin ki. Aa, tamam.
Hemen arkadaşlar şuradan başlamak için tabancamı aldım. Şimdi balonları patlatacağım. Arkadaşlar 400 yapacağım. Ondan sonra başka bir videomuzda da 400'ü gidip hemen savaşacağım. Hemen başlayalım. Arkadaşlar 50'yi geçti herhalde. 59 60 13 13 saniye kaldı. Ya bir 70 olsun. 40 yaptık arkadaşlar. Şimdi de basketbol yapalım ama ben basketbolda çok kötü olduğum için 10 16 falan yaparım. Hemencik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hiç atamıyorum. Hiç atamıyorum arkadaşlar ya. Arkadaşlar niye atamıyorum şaka mı bu? Oğlum atamıyorum. Arkadaşlar azıcık daha basketbol oynayacağım çünkü basketbol çok iyi yapamadım. Arkadaşlar ya 16'da kaldı.
Bir tane daha aldım. 20 daha aldım. 85 oldu. Arkadaşlar 85 yaptım. Acaba 200'de bitirsem mi ya? 400 dedim, 400'de almışlarım arkadaşlar. YouTube'dayım ablacığım. Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim. Bu oyunlar bana çok iyi ya. Arkadaşlar oyunlar. Arkadaşlar şimdi ben başka bir videomda azıcık 400 yapmaya çalışacağım. Azıcık size ağaç evi göstermek istiyorum. O yüzden şimdi bir tane ev almaya gidiyorum. Hemen atlayabilir miyim diye düşünüyorum. Atlayamadım. Hemen ev alıp o ağaç evi size göstereyim. Şimdi arkadaşlar burada ev var şurası. Burada ben bir ev var. Karşılarda bir sürü ev var. Yukarılardan almak istiyorum. Neden yukarı çıktım? Ama yukarılardaki evde de var. Şuradan bir tane 20 18'e ev alalım. Hemen en alttaki evi şey alalım. Aha. Şimdi hemen alacağız arkadaşlar. Bakın aldık arkadaşlar, gördüğünüz gibi ağaç evimizi. 800 biletimi 800 bilet.
Hemen bir çıka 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 bitmiyor. Hemen. Şimdi burası böyle bir mutfak arkadaşlar. Böyle şeyler falan var. Şimdi alt kata iniyoruz. Merdiven iniyoruz. Şimdi burası böyle bir şey. Böyle oturma koltuğu. Burada bir balkon var. Böyle. Hemen şöyle arka taraftan göstereyim size. Şöyle şuradan şöyle böyle gidebilirsin. Şöyle böyle böyle gidebiliyorsun. Ondan sonra bir dakika, hemen şu butonları göstereyim size ben. Şimdi şu altta ya böyle yukarı çıkıyor. Altta da bir bu alta başlarsak aşağı iniyor. Bakın şimdi gördünüz mü? Öyle yaptıktan sonra şöyle böyle odalardan geçiyor. Şimdi burası böyle bir oda. Böyle ranzalar var. Ranzalar var. Bebek oturma odası. Böyle oturma odası işte. Şimdi en çıkalım. Şimdi burası da kitap kütüphane gibi. Burada resim falan çizersin. Öyle bir oda. Şimdi aşağısına inelim. Böyle koltuk bir yer var. Oha, şaka mı? Şimdi arkadaşlar balkonlu yere gitmek istiyorum. Demek gittiğim yere gitmek istiyorum yani. Hemen geldim. Buraya geldim ya. Şuradan çıkalım şimdi. Aynı yere geldim. Oradan aşağı iniyoruz yine. Aynı yere geldim arkadaşlar. Artık bir şey söyleyeceğim. Şimdi size bir şey söyleyeyim. Bunun üstüne çıkalım. Şimdi buraya inelim. Bunun aşağısına inelim. Burada bir bebek odası var. Böyle kılıçlar falan var. Burada oyun oynarız. Filan öyle. Ondan sonra şuradan nereden ineceğiz şimdi? Buradan böyle oda olduğu için arkadaşlar burada. Buradan başka iniş yolu yok mu? Yok mu? Buradan yukarı çıkıyorum. Yukarı çıkıyorum. Balkonlu yere. Burası balkonlu yer. Balkonlu yere gidiyorum. Balkonlu yerin bakın şurasına gidiyorum. Şimdi alt kata indim. Tamam, bu tarafa geldim. Şimdi bu tarafa gidiyorum ve çıkıyorum. Burada bir film odası. Film odası var. Film odasından da yukarı çıkalım. Yine kütüphaneye geldik. Kütüphaneden buraya böyle çıkıyoruz. Buraya çıktıktan sonra buraya böyle gidiyoruz. Farkındaysanız. Böyle gidiyorsunuz. Artık kütüphaneden bu arada yapıyorsunuz bunu. Ondan sonra böyle yukarı çıktıktan sonra burada bir kapı var. Buradan girdiğimi gördünüz mü? İstediğiniz yere İstediğiniz gibi böyle yapabilirsiniz. Bazı yerlerini belki göstermemişimdir. O yüzden güvenlik kameralarından bakalım. Göstermiştim. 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 Burayı ilk başta zaten göstermiştim. Göstermiştim. Göstermiştim gördüğünüz gibi. Aha, ben buradayım gördüğünüz gibi. Göstermişim yani. Gördünüz mü? Bu kadardı. Artık videoyu kapatıyorum.